Evet, bugün çok kötü bir şey yapacağız ve arkadaşımızın evine yumurta fırlatacağız. Ve bu oyunun birden fazla değişik sonu var. Tamam, hemen o zaman tabii ki ama videoya geçmeden önce de abone olup like atmayı unutmayın. Bunu söylemediğim için hiç olmuyorsunuz. Ayıp yani. Tamam, neyse hadi oyuna geçelim artık. Evet, bugün oynayacağımız oyun bu. Sam erkek, Sam kadın. Tabii ki erkek olduğumuz için erkek seçeceğiz. Aha, hadi Billy diyor. Şimdi bizim bu arkadaşımızı zorbalamış bu. Bak. Hayır Sam, Kevin bugün okulda başım belaya soktu. Ödemek zorundayız. Yani cezalandıracağız. Saçına sakız sapladın, gelmesini sağ... Oha, bir dakika, saçına sakız yapmış. Sadece bir yumurtalım diyor. Şimdi ne yapalım, hayatta olmaz. Tekrar düşün. Tamam, yardım edeceğim. Tabii ki yardım edeceğim. Benim arkadaşımızı nasıl zorbalarsın? Nasıl yaparsın? Ah, al evini başına çatarsın böyle şimdi. Sen benim arkadaşımı dur cama da fırlatayım. Sen benim arkadaşımı nasıl zorbalarsın? Aha, ne oldu? <gasps> Mumu attık. Lan ev yanmaya başladı. Ne yaptın? Az önce ne yaptın diyor. <laughs> Harbiden ne yaptın az önce? Allah, kaç kaç çabuk oğlum, evi yaktınız. Yangın büyük bir itfaiye çağırsanız ne kaçıyorsunuz? Aha, birisi geldi. Aa, bu da o çocuk galiba. Aa, Kevin. Aa, çocuğun evini yaktık ya ama yanlışlıkla oldu ya. Haberlere çıkmışız oha. Bir kadının vücudunu evden kurtardı haberini aldık. Şu an kimliği bilinmiyor dedi. Aa, bir tane kadın kurtarmışlar evdeki annesi büyük ihtimalle. Onun haricinde diğerleri ölmüş sanırım. Şimdi evi kurtarmaya çalıştılar. Ateşin nedeni bilinmiyor diyor. Ben yine bilinmesin, gerek yok. 20 yıl sonra. Aha, gece 1. Aradan 20 yıl ne ara geçti be, vay be. Bu ateş gerçekten bu evde bir numara yaptı diyor. Wow, evet. Ya, evet, yangın neyin neden olduğunu asla bulamadılar diyor. Bence de yani bulsalar zaten hapse atmışlardı bizi. Aha. Başka böyle garip yerlerde video çekeceğiz diyor. Ne diyeyim? Haklısın. Neyse hadi yapalım. İzleyeceğim burada ölmeyiz inşallah. Buraya bak diyor. Bu böyle terk edilmiş bir eve gelmemiz ne kadar doğru bilmiyorum ama. Burası videolarımız için mükemmel bir yer diyor. Tabii canım, mükemmel ya. İşiniz bittiğinde dışarıda bizimle buluşun ve çok uzun sürmesin diyor. Tamam. Şimdi biz buralara gezeceğiz herhalde. Evet, evi keşfet diyor. Şimdi eve bir bakalım güzelce. Burada bir tane üzgün surat var. Neden üzgün bilmiyorum. Bu dolap mı bu? Yok. Yani böyle bir yerde video çek... Bu ne? Bir şey gördüm sanki. Neyse. Ha tamam, bizimkiler. Böyle bir yerde video çekmesi de ne bir garibime geldi. Yandancın etiketli diyor. Bilmiyorum. Lan! Hayır hayır, huzursuz hissettim. Çık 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 çık. Aniden çok huzursuz hissettim. Bence de ev öyle. Ev hakkında ne düşünüyorum? Korkunç bir kapı. Neyse, hoşuma gitti diyeyim de hikayeye devam edelim. Bilmesi gereken Bodrum'da ne oldu? Lan Sam! No, ne var Bodrum'da? Lan!
Bizden bir şey saklıyor galiba. Ne oldu? Billy diyor. Billy Steven rüyada mıyız? Botu. Aa, girdim. Dungeon'a niye giriyorsun gerizekalı? Lan! Girme içeriye. Bence de iyi bir fikir değil. Lan ne oldu? Ha, rüyaymış. Tamam, sıkıntı yok. Neyse girdik. Burada durup video için açılış yapacağım diyor. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar diye açılış yapalım. Bak hazırım, ben bunun yanındayım. Biraz ses çıkarmak için bir şeyler bul. Bence burada insanlar hayatta olana ikna edebiliriz. <gasps> Kurgu yapıyor. Oğlum çok kötüsünüz. Kurgu yapıyorlar. Evin ölü olacaktan bahsettim duyduktan sonra sesi çıkar diyor. Biraz gürültü yapmanın bir yolunu bul diyor. Ne bulabilirim ki? Ne gürültü yapabilir acaba? Bu ne? Tamam, konuşmayacağım. Gürültü yapacak ne bulabilirim ki? Aha! Evet. Bence de bu kapıyı çarpak ses yapabiliriz. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba internet. Bu gece bilinmeyen koşullar nedeniyle böyle bir mallık yaptık. Böyle lanetli yere girdik. İnşallah bu video sonunda sağlam kalabiliriz arkadaşlar. Evet. Aslında ben... Lan! Ha biz yaptık. Tamam. Görebildiğiniz gibi ruhlar varlığımızdan memnun değil diyor. Ulan ben çıkarttım o sesi. Neyse tamam, videoya yansımasın. Sen de arkayı çıkar diyor. Tabii oğlum, ben bu işin uzmanıyım ya. Bir kapıyı çarpmak o kadar da zor değil. Ya sus, konuşma sen. Sen övgüyü hak ediyor diyor. Aynen öyle. Hadi sıçrayalım, yarın gece burada aynı anda buluşalım. Tamam. Yarın gece de buluşacağız. Sanırım bu geceyi de atlattık. Gece 3'e geçiyoruz. Bir dakika, bizden önce gelecekmiş. Kurması gereken bir şeyler varmış. Tamam. Aha, gece 3. Ama niye kırmızı oldu bilmiyorum. Videomuzun kaç kez görüntülendiğini gördü diyor. Kaç kez izlenmiş? Hayır görmedim. Hayır, kaç tane aldık diyor. Evet. Bu 3000 izlenme. Vay. İnsanları ya kandırma insanları. Ayıp ya. Ne kurgu yapıyorsun? Bundan çok para kazanacağız diyor. 3000 izlenme para mı alacaksın? Aferin kardeşim. Kopmuş o işe yarayacaksa ona ihtiyacımız var. Ya kötü bir iş olsa eminim bir yerlerdedir ya. Boş ver, aramayalım. Gerek yok. Bir söylemede iptal etmezdi. Evet. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Şimdi farklı bir maceraya atılacağız galiba. Steven kardeşim neredesin? Biraderim. Oğlum bak, bize şaka mı yapıyorsun? Şu Dungeons'a girmek istemiyorum hiç. Evet bence de. Aha girdik. Ne yaptık oğlum? Ya girmeyin. Steven'ın nereye gitti hakkında ipucu arayacağız. Ben Sam demiştim yanlışlıkla. İpucu bu ne? Aha bir kulaklık. Bunlar Steven'ın kulakları. Kulaklıkları mı? Evet, onu taktığı kulaklığa benziyor. Ah! Aa, bizi de bağlamışlar. Billy! Kimsin sen? Lütfen bizi bırak. Ne istiyorsun? Lütfen bizi bırak kardeşim. Ne yapacaksın bize? Gitmemize izin ver. Burada ne olduğunu kimseye söylemeyeceğiz. Tabii kesinlikle bize güvenebilirsin. İzin veremem. Hayır. Peki sen şimdi beni hatırlıyor mu? Aa, Kevin!
Kevin. Aa, intikam almaya gelmiş. Kevin. Aa, o çocuk. Vay be. Merhaba eski dostum, nasılsın? Neden bağlısın? Çocuğa ne yapmıştın sen? Yangında öldüğümü düşündün değil mi? Ölmemiş. Çocuğun yüzü yanmış. Zavallı annem evdeydi ve içinde hapsoldu. Bunu başaramadı. Aa, çocuğun annesi ölmüş. Ulan niye evine yumurta atıyorsunuz? Onu hatırlamak için geriye kalan tek şey. Aa, ulan annesi yangında ölmüş ya. Ama o yumurtaları bu zorladı at diye. Ben ne yapayım? Buna yaptığıma dair bir kanıtın yok. Yalancıları sevmem bile diyor. Biz yapmıştık zaten. Bu sakız paketi tanıdık <laughs> geliyor mu? Yangın gününde evimin hemen dışında buldum. Bir dakika, bu sakız paketi bizim attığımız değil mi ya? Aa, pardon, onun bıraktı. Tamam. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Söylediğin veya yaptığın hiçbir şey seni bundan kurtarmaz. Lütfen Kevin diyor. Valla bu bir kazaydı. <laughs> Bunun olmasını asla istemedik biz. Sen bunun için... Aha. Kevin çok üzgünüm diyor. Ama artık üzgün olsan da bir şey ifade etmez. Birinin seviyesine ulaşacağına inanamıyorum Sam. Senden daha çok daha iyi olduğunu düşünmüştüm. Ah be. Yaptığın şey hayatımı mahvetti diyor. Bence de. Bize ne yapacaksın? Annemle aynı kaderi paylaşacaksın. Burayı ateşe vereceğim ve canlı canlı öleceksin diyor. Hayır, yapmaz bence. Bence yapmaz. Yapar mı? Bunu 20 yıldır düşünüyorum diyor. Güle güle Billy, güle güle Sam diyor. Hiç bu şekilde olmak zorunda olmasaydı diyor. Hayır! Yapma! Hayır! Sen lan gel kurtulalım buradan. Aha, bıçağı yanındaydı, bir dakika. O bıçakla oraya kes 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 kes, yanmayalım. Kes kes kes. Acil hızlı kes. Hızlı. Aha, kurtuldum. Sam çıkar beni buradan diyor. Tamam, çıkaracağım. Geliyorum. Aha. Kes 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 ipi inşallah arkadan bir tane koymaz. Aha, kurtulduk. Billy'yi kurtardın diyor. Teşekkürler, şimdi buradan gidelim. Aha, sonunda kurtulduk. Az kalsın bir YouTuber olacağız diye ölüyorduk ya. Tamam. Aha. Kevin çıktı gidiyor. Aha. Adaletin sağlanmasına izin veremez miydin diyor. Belki bu gece intikamımı alamadım ama sözlerimi not et. Bir gün adalete hizmet edecek ve ikiniz de ölmüş olacaksınız diyor. Ya bizi öldüremezsin. Bırak. Kevin'i öldür. Öldür lan. Üzgünüm Kevin ama az önce yaptığın şey yüzünden seni affedemem dedik. Hadi. Öldür sen Kevin'i. Öldür Kevin'i. Aa, tam da ortadan vurdu lan. Aha, artık Kevin yok. Kevin'den kurtulduk. Bunların herhangi birinin neden olmasını istemiyorum falan diyor. İyi bilmeceydi. Doğru şeyi yaptın sen diyor. Ya aha, polisler geliyor, polisler. Hadi buradan git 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 git. Polisler geliyor. Sanırım oyunun birinci sonunu yaptık değil mi? Neyse hadi bu sefer kapanış yapacağım. Umarım video beğenmişsinizdir. Gene 2-3 gün sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.